Kuantum fiziğini anlamanın en iyi yollarından biri çift yarık deneyine bakmaktır. Bu deneyde elektronları önünde iki yarık bulunan bir perdeye göndeririz. Eğer elektronlar klasik anlamda küçük parçacıklar olsaydı sadece iki yarığın hizasında iz bırakmaları gerekirdi. Ama deneyin sonucu öyle olmaz. Elektronlar perde üzerinde bir girişim deseni oluşturur. Bu, elektronun sadece parçacık değil, aynı zamanda olasılık dalgası gibi davrandığını gösterir. Yani nerede bulunabileceğini belirler. Elektronun hangi yarıktan geçtiğini gözlemlemeye çalışırsak, girişim deseni kaybolur ve elektron artık parçacık gibi davranır. Gözlem yapılmadığında elektron birden fazla olasılığın süperpozisyonundadır. Gözlem yapıldığında ise bu süperpozisyon tek bir sonuca çöker ve olasılıklardan biri gerçek haline gelir. İşte burada Schrödinger denklemi devreye girer. Sistemlerin zamanla nasıl değiştiğini gösterir ve bize elektron şu anda nerededir demez. Elektronun şu bölgede olma olasılığı nedir sorusunun cevabını verir. Dalga fonksiyonu gözlem yapılmadığı sürece süperpozisyon halinde deterministik olarak evrilir. Ölçüm gerçekleştirildiğinde ise kuantum durumu çöker ve elektron belirli bir konumda tespit edilir.